Abi başla.
Ya hala mı çekiyorsun beni? Yürü gitsin. Yürü git, ben yıkanıyorum. Ya yıkanıyorum, anlamıyor musun? Yıkanıyorum. Bak yürü git yoksa seni yiyeceğim. Ya bıraksana ya. Git öbürünü çek, ben istemiyorum.
Sen daha güzelsin.
Ya istemiyorum, bak kafa sallıyorum, anlamıyor musun?
Ayıptır lan bırak.
Gidiyorum. Git ya git. Ya ben çok güzelim. O yüzden beni çekmeyeceksin. Sonra herkes bana hayran olacak. Ya yıkanıyorum, anlamıyor musun sapık? Bıraksana be. Ya bırak ya.
Lan beni çeksene de ben ondan daha akıllıyım ya. Bakın bana. Bana bakın, ben de yıkanıyorum. Ben de biliyorum yıkanmayı, kafa sallamayı da biliyorum, kanat çırpmayı da. Bana bakın şimdi, bakın ne yapacağım, bakın bakın. Bakın kafa sallıyorum, görüyor musunuz? Sonra kendimi yiyorum. Sonra şimdi uçacağım galiba, bilmiyorum ama yapmak istediğim bir sürü şey var. Şimdi kaçacağım ben. Uçup gideceğim buradan.
Gel lan buraya.
Ya ben gidiyorum ya, kankamın yanına bırak beni. Ya biraz bakmayacağım ya. Yıkanacağım ya burada. Bırak ya, çekme ya. Ya istemiyoruz değil mi? Kaç kere diyeceğiz ya, istemiyor.
Ya bıraksana be. Çalıtma bizi yoksa seni yeriz.
Ya ben gideceğim ya. Ya. Ya bıraksana, gidiyorum ben ya. Ya istemiyorum. Ya istemiyorum. Ya istemiyorum dedim sana değil mi? Ya bırak. Ya bıraksana ya. Ya bırak lan peşimi. Ya kanka kurtar beni.
Çok cesur olduğun için bunu yapmalısın.
Hayır istemiyorum. Ya istemiyorum. Anlamıyor musun ya? Ya istemiyorum. Efe bırak.
Tamam bıraktım.
Ya istemiyorum. Bırak ya, yıkanacağız biz. Balık yiyeceğim ben.
Tamam.
Akşama balık yiyeceğim. Akşama balık yiyeceğim.